Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Merhaba. Bugün beş Kasım Perşembe. Ülkeyi, dünyayı ve günlük yaşamı hala koronavirüs iktidarı yönetiyor. Kış kapıda ve dışarısı oldukça soğuk. Herhangi bir sorunuz, isteğiniz veya yorumunuz varsa bize bir e-posta göndermeniz yeterli. Posta et radyokassel nokta de. Almanya'da vakaları izleyen Robert Koch Enstitüsü son yirmi dört saat içinde on dokuz bin dokuz yüz doksan kişiye daha virüs bulaştığını açıkladı. Koronavirüsü kontrol altına almaya çalışan Almanya'da birçok laboratuvar olanaklarının sınırına dayandı. Koronavirüsünün bulaştığı insan sayısı yirmi bine dayandı. Bir hafta önceki Perşembe günü bu sayı on altı bin yedi yüz yetmiş dört olarak açıklanmıştı. Covid on dokuz salgınından son bir gün içinde ölenlerin sayısı ise yüz on sekiz. Böylece toplam ölenlerin sayısı on bin dokuz yüz otuzu buldu. Almanya'da ilk vakanın tespitinden bugüne kadar virüsün bulaştığı kişi sayısı beş yüz doksan yedi bin beş yüz seksen üçe yükseldi. Boş yoğun bakım yatak sayısının yedi bin yüz altmış iki olduğu Almanya'da yoğun bakım istasyonunda iki bin dört yüz sekiz hastanın tedavisi sürüyor. Solunum cihazına bağlı hasta sayısı ise bin iki yüz seksen. Almanya'da haftalık korona test sayısı bir milyona ulaştı. Çok sayıda yapılan testler nedeniyle laboratuvarlar en üst kapasitede çalışıyor. Yoğunluk nedeniyle daha fazla testin yapılması da zorlaşıyor. Artan korona enfeksiyonları nedeniyle hastaneler planlanmış birçok ameliyatı ertelemeye başladı. Şimdi boş bırakılan yataklar için devletten yardım bekleniyor. Alman Hastaneler Birliği'nden Baum, ülke çapında hayati olmayan ameliyatların erteleneceğini söyledi. Üniversite Kliniği Hamburg Eppendorf Tıp Merkezi Sözcüsü Lem, şu anda acil olmayan her üç ameliyattan birinin ve ayakta tedavi randevularının bazılarının ertelendiğini açıkladı. Hessen'deki koronavirüs vakalarının sayısı yirmi dört saat içinde bin altı yüz elli sekize yükseldi.
Robert Koch Enstitüsü'nün Perşembe günü gece yarısı yaptığı açıklamaya göre on bir kişi daha virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Böylece Hessen'de virüsten ölenlerin sayısı yedi yüz ona çıktı. Salgının başlangıcından bu yana kırk yedi bin dört yüz yetmiş yedi insana koronavirüsü bulaştı. Koronavirüsün etkileri Hessen kliniklerinde de giderek daha net hissedilmeye başlandı. Hastanelerdeki kovid on dokuz hasta sayısı Ekim'den bu yana beş katına çıktı ve ikinci salgın dalgası yoğun bakım ünitelerini tehdit eder hale geldi. Hessen Hastaneleri Birliği Müdürü Stefan Gramminger, Covid hastaları için ayrılan yerler dikkat çekici derecede dolu uyarısı yaptı. Bu da karşı önlemler alınmaması durumunda kapasitelerin on gün içinde tükenebileceği anlamına geliyor. Koronavirüs vakalarının hızla arttığı Yunanistan'da genel karantina ilan edildi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Bilim Kurulu'nun uyarıları ve çağrıları üzerine ülkede üç hafta boyunca sokağa çıkma kısıtlamaları uygulanacağını açıkladı. Buna göre dışarı ancak S M S ile alınan izinle maske ve mesafe şartıyla çıkılabilecek. Mitsotakis genel karantina kararını vaka sayılarının aniden günde iki binlere çıkması, solunum cihazına bağlı hasta sayısının çoğalması ve yoğun bakım ünitelerine duyulan ihtiyaçların artması üzerine alındığını söyledi. Cumartesi günü saat altı itibariyle uygulanacak karantina kuralları uyarınca market ve eczaneler dışında tüm mağazalar kapalı kalacak. Yuva ve ilk okullar dışında ilk ve orta dereceli okullar kapalı kalacak, öğrenciler uzaktan eğitim görecek. Yunanistan'da dün günlük vaka sayısı iki bin altı yüz kırk altı, solunum cihazına bağlı hasta sayısı yüz yetmiş dokuz, ölü sayısı ise on sekiz olarak açıklanmıştı. Böylece ülkede toplam vaka sayısı kırk altı bin sekiz yüz doksan ikiye, ölü sayısı ise altı yüz yetmiş üçe yükseldi. Alman parlamentosu beş Kasım'da yani bugün yeni Hartz dört yardımlarının artırılmasını oylayacak. Sosyal Birlik V D K, Alman hükümetinin yasa tasarısını hayal kırıklığı olarak değerlendirdi. Bir kez daha standart ihtiyaçların hesaplanmasını sağlam ve anayasal bir temele oturtma fırsatı boşa gitti. Sosyal Demokratların ortak olduğu hükümet tarafından hazırlanan yasa taslağına göre yalnız yaşayanlara yapılan yardım miktarı on dört euro artırılarak dört yüz kırk altı euroya çıkarılacak. Bakanlar Kurulu daha önce yedi euroluk bir artış yapılmasını planlamıştı.
on dört on yedi yaş arasındakilere yapılan yardım kırk beş euro artırılarak üç yüz yetmiş üç euroya yükseltilecek. beş yaşına kadar olan çocuklara iki yüz elli euro yerine iki yüz seksen üç euro ödenecek. Öte yandan altı on üç yaşındakilere yapılan yardım miktarı yaklaşık olarak sabit kalacak. Yasa taslağında yer alan standart ihtiyaçların gerçekçi olmadığını, temel ihtiyaçları göz ardı ettiğini söyleyen V D K Başkanı Verena Bentele, hayatta kalmak için yeterli olmadığını, daha ziyade yoksulluğu güçlendirdiğini ve sosyal katılımı engellediğini söyledi. Sosyal dernekler hükümetin yardım miktarını belirlemede kullandığı metodu eleştiriyor. Sosyal Birlik V D K hesaplanan ihtiyaç seviyesinin gerçekçi olmadığını açıkladı. Temel bir çocuk parası ve yeni bir hesaplama yöntemi talep eden sosyal birlikler yardımları yetersiz olmakla eleştirdi. Yeşilci politikacı Lehmann kararı Almanya'daki milyonlarca insanın suratına atılmış bir yumruk olarak tanımladı. Lehmann, federal hükümeti standart oran belirlemede sendikaların, derneklerin ve bilimin taleplerini görmezden gelmekle suçladı. Frankfurt şehri, Hazreti Muhammed karikatürlerine ve hiciv dergisi Charlie Hebdo'ya karşı yedi Kasım Cumartesi günü yapılması planlanan gösteriyi yasakladı. Kentin güvenlik işlerinden sorumlu Markus Frank, yasağın gerekçesini Cumartesi günü yaklaşık iki yüz kişinin katılması beklenen gösterinin Frankfurt'ta kamu düzeni ve güvenliği için tehdit oluşturmasıyla açıkladı. Fransa ve Avusturya'da meydana gelen terör saldırılarından sonra Avrupa'da terör kurbanlarının yakınlarıyla birlikte yas tutulduğunu belirten Frank, tam bu sırada liberal ve dünyaya açık kentimizde hiciv dergisi Charlie Hebdo'ya karşı bir gösteri düzenlenecek olmasını tahammül edilemez buluyorum, dedi. Frank, bunun terör saldırılarında hayatlarını kaybedenlerin yakınlarının duygularını da inciteceğini söyledi. Kassel, Elisabeth-Selbert-Promenade'de süren inşaat çalışmaları nedeniyle trafikte sıkışmalar yaşanacak. Konut şirketi G V H, Wallstraße ve Park an der Schleuse arasındaki yaya ve bisiklet yolunda zemin düzenlemesi yapacak. Çalışmalar on Kasım Salı gününden yirmi üç Aralık Çarşamba gününe kadar sürecek. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın, merakla kalın, sevgiyle kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.